Aes TV'ye hoş geldiniz. Çoğumuzun haritada yerini bile bilmediği Afrika ülkesi Zimbabve 14 milyon nüfusa sahip. Oldukça ilginç bir tarihe sahip olan bu ülkenin ilginç bilgilerini sizin için derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomu beğenip ve paylaşırsanız sevinirim. 1. Ülkenin ilk insanları milattan sonra 300 yılında oraya yerleşen demir çağı çiftçileriydi ve Bantu dilini konuşuyorlardı. 2. Zimbabve bir zamanlar çok zengin bir ülkeydi. 3. Sadece birkaç dolar tutacak alışveriş için yanınıza bir tomar para aldığınızı düşünün. Zimbabve'de durum böyle. 2008 yılında ülkenin enflasyon oranı %231 milyon arttı. 4. Ülke dünyanın en yüksek enflasyon ve işsizlik oranına sahip. 5. 2016 yılı itibariyle ülkede ölüm oranı kadınlarda 58.7 yaş, erkeklerde ise 57.3 yaş ölüm oranı dünyanın en yüksek ülkelerinden biri. 6. UNICEF'in 2015 yılında yaptığı araştırmalara göre ülkede 1.4 milyon kişi AIDS virüsü taşımakta. Ülkede her 10 kişiden birisi AIDS taşıyıcısı. 7. Dünyanın en geniş şelalelerinden biri olan Victoria Şelalesi Zimbabve'dedir. Genişliği 1 kilometreden fazla, yüksekliği ise 100 metreden fazladır. 8. Şelalenin uğultusu 40 kilometre uzaklıktan bile duyulabilir. 9. Yağışlı bir dönemde şelaleden dökülen su miktarı dakikada yarım milyon metreyi bulabilir. 10. Her şeye rağmen Zimbabve'de okuryazarlık oranı %86.7, Zimbabve Afrika'nın en yüksek okuryazar oranına sahiptir. 11. Ülkenin kırsalda yaşayan halkının %76'sı günlük 1.25 dolar ile geçimlerini sağlıyor. 12. Ülkedeki 5 yaş altı çocukların %27'si açlık nedeniyle gelişimlerini tam anlamıyla tamamlayamıyor. Bu sebeple ileride kronik hastalıklara yakalanmaları kolaylaşıyor. 13. Zimbabveliler çoğu kıtlık ve ekonomik sorunlarından ötürü günde sadece bir öğün yemek yiyebiliyor. 14. Zimbabve'nin en büyük geçim kaynağı tarım ve madenciliktir. 15. Zimbabve 2008'de yükselen enflasyondan sonra kendi para birimini kullanmayı bıraktı. Günümüzde Zimbabveliler çoğunlukla Amerikan doları kullanıyor. 16. Dünyada insanlar göbeklerini saklamaya çalışırken Zimbabve'de bu tam tersi. Göbekli insanlar göbeklerini kasıtlı bir şekilde gösteriyor. Zimbabve'de göbekli olmak zenginlik ve başarının simgesi. 17. Çoğumuz için deniz kızları bir efsanelerden ve masallardan ibarettir. Fakat Zimbabve için durum böyle değil. Zimbabve kültüründe deniz kızları çok önemli bir yere sahiptir. Hatta bazı durumlarda yaşanan kötü şeylerden dolayı deniz kızlarını sorumlu tutarlar. 18. Ülke halkında boşanma çiftlere dair kötü bir algı var. Ülkede boşanmak yasal fakat sosyal baskılardan kaçamıyorsunuz. 19. Ülkedeki yaşam koşullarından dolayı birçok doktor daha iyi iş ve yaşam koşulları sebebiyle zengin ülkelere gidiyorlar. Bu nedenle ülkede sağlık çalışan sayısı çok az. 20. Afrika kıtası ile kıyaslayınca küçük görünen bu ülkede İngiltere'nin 3 katı büyüklüğüne sahip. 21. Victoria Şelalesi adını İngiltere Kraliçesi Victoria'dan almıştır. Kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız sevinirim.